Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugünkü sorunumuz gördüğünüz gibi masamız bu şekilde sallanarak ses çıkartıyor. Çok rahatsız edici bir ses. Bunu nasıl çözebiliriz? Bunun çok basit bir yöntemi var. Şimdi size onu göstereceğim. Öncelikle masamızı ters çevirerek işlemimize başlıyoruz arkadaşlar. Bir tornavida yardımıyla vidalarımızı sökerek ayakları masadan ayırıyoruz. Videoları izleyen arkadaşlar genelde tanıdıklarım şöyle bir şey söylüyorlar. Neden şarjlı matkap kullanmıyorsun diye. Arkadaşlar ben yaptığım işi herkesin evinde yapabileceği şekilde yapmak istiyorum. Hani her evde bir tornavida bulunabilir ama her evde bir şarjlı matkap olmayabilir. Şöyle ayakları tek tek sökerek masadan ayırıyoruz. Bu arada video devam ederken kanalımıza abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar vidalarımızı sökmeye. Gerçekten çok rahatsız edici bir ses çıkartıyor. Şöyle ki yemek yerken veya birisiyle oturup çay içerken falan kolunuzu masaya koymak istemiyorsunuz. O şekilde bir ses. Evet, vidalarımızı söktük. Arkadaşlar size göstereceğim parça şu. Rondela bunun ismi. Rondela ile vidayı sıktığınız zaman vida gevşeme yapmıyor. Evet, 8 tane vidamız var. 8 vidamıza rondelalarımızı tek tek geçiriyoruz. Peki rondelayı nereden alabilirsiniz? Arkadaşlar rondelayı herhangi bir nalburdan alabilirsiniz. Hatta vidanın birini söküp yanınızda götürürseniz sizin için daha iyi olacaktır. Çünkü nalbur size vidanın çapını soracak. Onun için öncelikle vidanın bir tanesini sökün. Ondan sonra nalbura giderek nalburdan rondela diyerek alabilirsiniz. Evet, rondelalarımızı vidalarımıza taktık. Şimdi montaj kısmına geçiyoruz. Montaj kısmını yaparken arkadaşlar dikkat etmeniz gereken ayağı tam düz bir şekilde tutmanız. Çünkü diğer türlü vida metala sürteceği için diş kapma ihtimali var. Öncelikle elinizle vidayı sıkın ki arkadaşlar vida diş kapmasın. Diş kaparsa onu hem sökmesi hem tekrar yerine takması problem olacaktır. Ayaklarımızı tek tek yerine montaj yapıyoruz. Şu kenar vidalarını da arkadaşlar kontrol edebilirsiniz. Herhangi bir açıklık var mı diye. Ama genelde o sesler dediğim gibi ayağın bağlı olduğu vidadan geliyor. O zamanla gevşeme yapıyor ama rondela kullandığınız zaman vidanız kesinlikle ve kesinlikle gevşeme yapmayacaktır. Bunu sandalyelerinizde de uygulayabilirsiniz. Bu şekilde sallanan veya ses çıkaran sandalyeniz varsa onun da vidalarını sökerek rondela takıp tekrar montajını yaparsanız bu probleminiz giderilmiş olacaktır.
Evet, işlemin sonuna yaklaştık arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım lütfen. Son vidamıza sıkıp masayı düzelterek işlemimizi tamamlayacağız. Arkadaşlar vidayı sıkarken sıkma işlemini bittikten sonra tekrar bir daha tornavida ile yoklarsanız vidaların hepsini sizin için iyi olacaktır. Evet, işlemimizin sonuna geldik. Masamızı deneyelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir sallantı veya ses çıkarma diye bir problemimiz kalmadı. Kendinize dikkat edin. Kalın sağlıcakla.